Melih önüne bak yavrum. Müge. Mercidabık Savaşı'nı oku bakayım kızım, arkadaşlar öğrensin.
Mercidabık Savaşı yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altı yılında
Öğretmenim biz duymuyoruz ama.
Daha yüksek sesle kızım.
Osmanlı Devleti ile Memlük Devleti arasında Halep şehrinin kuzeyinde gerçekleşmiştir.
Buyurun Müge Hanım. iki bin on yedide ilk yarısında satışlarımız gayet iyi gidiyor. Detayları bir de sizden öğrenelim.
<clears throat> Tabii. <clears throat> Ee, e, ilk e, altı ayda e, satışlar e, <clears throat> aslında...
Of ya, bu doktor da çok yavaş ama bak randevum yarım saat geçti benim ya. Siz benden sonrasınız değil mi?
Evet galiba.
Ama çok iyi bir doktor. Efsane bir doktor. Yalnız sizi ben ilk defa görüyorum. İlk defa geliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Suna iyi misin ya?
Tamam.
Suna iyi misin ya?
İyiyim, siz, siz yiyin. <coughs> İyiyim.
Kız boğuluyor kız ya. Bir şey içsene.
Yok iyiyim.
Bir su verir misin oradan?
Yok yok siz yiyin.
Arkadaşlar Akdeniz ikliminde yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı.
Ee, hocam geç kaldım.
Geç, geç kızım, geç. Önemli, önemli. Karasal iklimde arkadaşlar hep soğuk, soğuk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa Müge Hanım merhaba, nasılsınız? Görüşmek üzere.
Post cihazlarımızı arttıralım, komisyon oranlarımızı aynı ölçüde...
Aa Müge Hanım hoş geldiniz. İyi ki doğmuşsunuz. İnsan kaynakları mail attı, Müge Hanım'ın doğum günü bugün.
Evet.
Ya nice yıllara.
Kaç yaşında oldunuz?
Ay. Şey, pardon. Bunda şey var. Saç var da. Başka yemek olabilir mi? De- değiştirir misiniz?
Değiştir.
Sağ olun.
Hı?
Arkadaşlar Müge Hanım e, aramıza yeni katıldı. Şirketimize yeni geldi.
Hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kendisi gerçekten başarılı bir kariyere sahip. Müge Hanım istiyorsanız biraz da siz kendinizden bahsedin. Ne yaptınız, neler yaptınız?
Ben?
Evet evet.
Tamam, merhaba tekrar.
Merhaba.
Ee, ben Müge.
Müge merhaba, nasılsın?
İyi.
Her şey mi?
İyi.
Arkadaşlar Müge benim teyzemin kızı.
Aa öyle mi?
Evet Mügeciğim, Necati ve Asuman da bizim çok eski dostlarımız, komşularımız, hiç çekinmene gerek yok.
Evet. Ay çekinecek ne var kızım, biz bizeyiz ya.
Tamam kızım, tamam. <laughs> Tamam. Ama yeter kızım, yeter.
Okey değil mi?
<laughs>
Okey.
Sen o
Okey, süper.
Yeter mi acaba?
Bir, bir tık daha lazım abi.
Hadi ya, yeter bence ya.
Yani
Ben şurada e, çıktım mı kadrajdan?
orada çıktın kadrajdan da.
Tamam, orada gülmedim. Zaten orada gülmüştüm. Bence yeter ya.
Nosi.
Bana sorarsan yeter. Yazlar sıcak, kışlar soğuk. Ya bence orada kesilir. Yazlar sıcak çat.
Kesilir. Kesilir abi, oldu.
Geldim.
Ben her şeyi onun için onun yanında yaparken...
Evet, akıyor.
Neyse satış dosyalarını getirmez mi? Olmadı ya. Pardon. Orada bence bizim post cihazlarımızı arttıralım. Komisyon oranlarını düşürelim bence.
Aa Müge Hanım hoş geldiniz. İyi ki doğmuşsunuz. İnsan kaynakları mail attı. Müge Hanım'ın doğum günü bugün.
Evet, evet. Kaç yaşında oldunuz Müge Hanım ya? Hiç de göstermiyorsunuz bana değil mi?
Niye diyorsun oğlum onu?
O neden dedi?
Kız cevap vermedi ki sana.
Cevap vermedi. Neden dedin onu?
Ay çıldıracağım.